Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde 654 yıl önce Osmanlı döneminde yaptırılan Murat Hüdavendigar Camii 2017'deki depremde hasar almıştı. Tarihi cami restore edilmeye başlandı.
Depremlerden dolayı camimiz atıl duruma geçmişti.
Depremler tarihi camiyi kullanılamaz hale getirdi. 654 yıllık caminin eski günlerine kavuşması için şimdi restorasyon yapılıyor.
Camimiz 10. 14. Yüzyıllardan kalma Murat Hüdavendigar adını taşıyan turistlere ilgi çeken bir camidir.
Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Tuzla köyünde 1366 yılında Osmanlı padişahlarından Murat Hüdavendigar tarafından yaptırılan cami 2017'deki depremde hasar gördü. Vakıflar Bölge Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Camide restorasyon çalışmaları başladı. Caminin bu yıl içinde tekrar ibadete açılması hedefleniyor.
13. 14. Yüzyıldan kalan 607 yıllık bir Murat Hüdavendigar Camisi yeniden sıfır gibi açılışa geçecek.